Hazır mısın?
Evet.
Başlayalım o zaman. Evet, bir rakam seçtin. Çok güzel. Müdahale edebilirsin elinle. Evet, bir tane daha seçelim. Evet, çok güzel. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Üstünü.
15.
Süper. Hadi yazalım bakalım. Nereye yazacağız? Evet.
Şuraya.
Çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ederim. Başlayalım bakalım. Dilediğin kadar küp ekleyebiliyorsun. Onu düşürme, dikkat et. Evet. Evet, şimdi sayalım bakalım. Kaç onluk var?
3.
3 onluk. Evet.
3 onluk, 2 birlik.
Yazalım o zaman. Onluğun altına 3'ü yazalım. Kaç oldu o sayı?
32.
Aferin. Canım, hazır mısın?
Hazırım.
Evet, istediğin bir rakamı yaz. Evet, toplayalım. Peki yerlerini değiştirip toplasak ve alt alta yazsak sonuç değişir mi bir bakalım. Evet. Bakalım sonuç değişti mi?
Hayır.
Süpersin.